Edip Saat'in katkıları sunduğumuz koleksiyon bölümünün bugün çok özel bir konuğu var. Mehmet Demirkol'la birlikteyiz. Hoş geldiniz Mehmet Bey.
Hoş bulduk efendim.
Aslında biz Mehmet Bey'in saatlerini siz arkadaşlarım sayesinde saat merak olduğunu öğrenmiştik. Çünkü programımızda soruyorlardı özellikle.
Hı hı.
Bugün de birkaç tanesini görme imkanımız olacak.
Aslında buradakileri değil de daha böyle hani çekici renkli olanları falan merak ediyorlar.
Daha mı çok soruyorlardı?
Evet, yani bir, bir tane var mesela seneler evvel almışım, söylemiyorum adını onu bilerek.
<laughs> Aynen.
Böyle hafif kırmızı. En çok o soruluyor.
Bugün hala söylemeyecek miyiz? Arkadaşlar hadi gösteririz.
İstiyorsan söyleriz.
Olmadı ya gösteririz belki.
Sen bilirsin.
Aynen. Bu arada Mehmet Beyciğim, saat merakınız nasıl başladı acaba?
Yani esasında çocukluktan beri vardı diyemeyeceğim. Şöyle babamın bir tane Citizen, eski bir Citizen saati vardı. O onu takardım böyle sarı. Ne bileyim hoşuma gidiyordu yani. Çok hani katmanlı bir merakım yok. Olmadı. Bence bu jenerasyonlarla gelişen bir şey. Yani babanızda olacak, dayınızda olacak böyle bir merak.
Evet. Evet.
Hani size de geçecek ya da çok çok sevdiğiniz birisinde olacak. Biz hani gelir seviyesi olarak da çok üst düzey bir gelir seviyesi de olmadığımız için saat, saat yani o kadardı. Onu öğrenebileceğim kimse yoktu etrafta.
Evet.
Sonra hani eş, dost, arkadaş hani bakarken ederken filan e, filmler, şunlar bunlar, hani Steve McQueen'in kolunda görüyorsun bir şey filan var.
Burada da var bir tane. <laughs> Ona özel bir saatimiz var.
<laughs> Oradan oluştu zamanla. Çünkü erkeğin eninde sonunda hani tek aksesuarı yani yüzük filan da bana olmuyor.
Yegane aksesuarı diyebiliriz doğru.
Yani yakışmıyor bana muhtemelen ondan.
Estağfurullah.
<laughs> Saat evet.
<laughs> Ama saatleriniz dikkat çekiyor.
Yani şimdi mesela ben programları mesela karşı karşıyayı beyaz gömlekle yapıyorum sadece.
Hı hı.
E arkası mavi.
Hı hı.
E ne olacak? Bir tane bir şey olması lazım.
Değil mi? Dikkat çekici. Burada da benim de aslında çok merak ettiğim bir saatiniz var. Onunla başlamak istiyorum isterseniz.
Hangisi acaba?
Breitling'le başlayalım, olur mu?
Aa, o, o, evet o şey.
Evet, bu bambaşka.
O benim Maserati'm.
<laughs> Mesela.
<laughs> Mustang'im daha doğrusu.
<laughs> Evet.
Ya bu saat yani gör, yani bazen benim çok eşyalarla bağım yoktur.
Ne?
Yani ben bekarken de bekar evim hani bir koltuk, bir televizyon, bir yatakta o kadar. Ee, üst baş hani beğendiğim zaman alırım ama bağ, bağ kurmam. Dolayısıyla hani bir eşyayla bağ kurmak, hani onu gör, bir görür görmez aşık olmak benim için az bulunan bir şey.
Anladım.
Çok yaşadığım bir şey değil.
Evet.
Bunu gördüm ve hani böyle şeyde Galata Port'ta yürürken gördüm ve kaldım böyle bir anda.
Direkt vurdu diyorsunuz.
Vuruldum yani. Ve iki sene falan gittim geldim. <laughs> Alsam mı almadım.
<laughs> Almak için.
Çünkü pahalı yani.
Evet. Şu an üç, üç haneli rakamları değil mi? Görüyor gibi.
Yani evet bir değişik oldu maalesef.
Değişik oldu.
Ya şöyle hani daha sonra da konuşuruz. Hani ilk aldığım pahalı saat diyebileceğim saati para değil beş bin lira verip alıyordun.
Evet. Hı hı. Hı hı.
Yani dolar olarak gene çok yüksekti ama yani algısı farklı.
Evet. Doğru söylüyorsunuz.
Yani şimdi yüz bin, iki yüz bin, üç yüz bin falan olunca hani aynı dolara geliyor ama öyle hissetmiyorsun yani.
üç yüz bin denilince bambaşka bir yere gidiyorlar. Evet. Tabii.
Çok ezici bir şey o.
Evet.
Enflasyon maalesef öyle bir şey. Bunu çok gittim geldim. Hani indirim de yaptılar birkaç sağ olsunlar. Sonra Avrupa Şampiyonası'nda Almanya'dayken Münih'te gördüm.
Ne?
Ben dedim hani girdim çıktım falan.
Artık <laughs> kaç?
Sonra Düsseldorf'a geçtik. Düsseldorf'ta girdim ve aldım. Yani bayağı bir tax free'si de var.
İyi, iyi ki de almışsınız. Çok hoş bence. Taksi de var.
Zaten yeşil kadranı bence efsane.
Olağanüstü. Bunun bir beyazı ve kırmızısı, beyazı ve mavisi var galiba.
Evet. Beyazı da var. Evet, bu seriden başka aslında modelleri.
Ee, Corvette'in ve Cobra, Cobra, Cobra var.
Corvette'den isimli. Cobra, Cobra serisi.
Cobra var.
Ama ben benim favorim Mustang Mehmet Bey.
Benim de öyle.
Ya siz de video öncesinde de konuşmuştuk çünkü iki böyle siz.
Benim de öyle, çok çok iyi. Yani şey görüntüsü çok parlak değil.
Hı hı.
Yani televizyonda çok dikkat çekmiyor ekranda.
Hı hı. Aynen. Ama kadran böyle ışıkta farklı bir yansıması var.
Ama çok iyi hissettiren bir saat.
Evet. Bu logosunun aşağısında da bu bir çizgi, Mustang'in o logosu gibi böyle bir çizgi şeklinde yeşil kadranı da var.
Evet, şöyle gözüküyor. Yani o kaputtaki çizgi.
Kaputtaki izlenimi veriyor.
Bir de şey bile şimdi hani bazı şey derler ya işte iyi bir ceketin, iyi bir ceket yapan şey ya da onu sana iyi hissettiren, lüks hissettiren şey astarıdır.
Ne, doğru söylüyorsunuz.
Yani, yani bir lacivert ceket alırsın ama böyle sarı bir astarı vardır ya da kırmızı bir astarı vardır içinde. Kendini şey hissedersin. Bunun da bu kayış içi.
Kayış efsane.
Yani görünmüyor ama <laughs> sen hissediyorsun onu.
Evet. <laughs>
Yani şu sarı
Evet, kayış da çok hoş. Bu, bu zaten yarış saatlerin kayışı şeklinde Mehmet Bey.
inanılmaz bir estetiği var. Evet.
Bu delikleri sayesinde hava alsın diye de yarış esnasında daha rahat kullanılsın diye eldivenlerin deliklerine benziyor.
Bu eldi-, eldivenlerin delikleri gibi değil mi? Yarış eldivenleri.
Çok hoş.
Yani şunu her seferinde çıkarmak, tokadan çıkarmak zorunda kalmıyorsun.
Evet, çok rahat bir şekilde katlayabiliyorsunuz.
Çok rahat bir saat. Güzel bir saat.
Bu saatin kasa arkası da çok hoş Mehmet Bey.
Çok. Her şeyi vallahi özene bezene yapmışlar.
<laughs> Hakikaten o yüzden ilk, ilk bu saatle başlamak istedik.
Bir, yani bir dişiliği de var. Yani Mustang çok erkektir ama
Evet evet. Muscle car diye geçer ama diyorsunuz.
evet, yani bu, bu tasarımda bir dişilik de var. Yani herhalde o da ilgi çekici oldu.
Evet. Evet evet. Ya seksi bir saat. Hadi söyleyelim, hani bir durdum ama hani söyleyeyim söylemeyeyim kelimeyle.
Çok. Sana söyleteyim dedim.
Hadi bakalım, evet. Deneyimli, yılların deneyimli sunucusu olunca tabii. Evet. Bu arada göstergeleri de aslında tam yuvarlak da değil, tam kare de değil. O, o zamanların aslında göstergelerinden esinlenmek istemişler.
Doğru. Evet.
Bu arada kronometre sertifikalı arkadaşlar. Rotorunda da Breitling yazısı çok güzel, çok hoş bir şekilde işlenmiş.
Evet. Galiba ilk motoru, yani ilk içini dışarıdan alıyorlarmış. O zaman zaten fiyatı biraz daha düşüktü.
Evet.
Sonra kendi in-house yapmaya başlayınca fiyatı da arttırdılar.
Kendi mekanizmaları, evet, in-house mekanizma fiyatı birazcık arttı. Bir de bu kronograf ibrelerinde de gördüğünüz gibi farklı farklı renkler var.
Evet.
Onlar da çok hoş, böyle bir kontrast yaratmış arkadaşlar bence. Artı bu takimetre dediğimiz aslında dışarıdaki o bezeldeki göstergede bu hızı ölçebilmek için yapılan bir özellik olduğu için burada da kırmızı ve sarı sanki o motor...
Evet. Arabanın şeyinden almışlar değil mi?
Evet evet.
Hmm.
Sanki o motor böyle belli bir zaman sonra ısındı, yanıyor efekti yaratıyor.
Isındı.
Ya gerçekten de ya bu marka aslında Mehmet Bey biliyorsunuz hani daha çok pilot saatleriyle tanınıyor Navitimer, ama burada yarış, muscle car, o bin dokuz yüz altmışların arabalarına, otomobillerine ithafen çok güzel.
Doğru.
O zamanın zaten o Mustang'in yeşili kullanılmış.
Hmm.
Bence efsane. Benim de dediğim gibi bir videodan önce sizle konuşmuştuk.
Ee, San Diego'da yaşadığım zamanlar bir Mustang'im vardı. iki bin bir model.
Araba.
Evet, araba. beş bin dolara almışım. Şimdi herhalde beş bin dolara Opel Corsa ne var artık bilmiyorum.
Bilmiyorum Amerika Amerika'daki fiyatları bilmiyorum.
O kadar uza- uzaklaştık ki.
Amerika'da çok şaşırtıcı yani.
<laughs> Değil mi?
Hiç beklemedik şeyleri ve hiç beklemedik fiyatları bulabiliyorsun.
Aynen öyle. Tabii yirmi dolara e, benzin deposunu doldurabiliyordunuz.
Hmm.
iki dolar da nakit verdiğiniz için size geri veriyorlardı. Düşün yani.
Ne güzelmiş.
Evet. O yüzden benim için yeri ayrı. Bir de Mustang diye bir sokak vardı. Orada oturuyordum.
Ha.
<laughs> O yüzden ben senden alacağım, bir tane alacağız.
O zaman sen de alacağım bir tane. Kaderin senin.
Aynen öyle. Okey. O zaman isterseniz hazır bu yarış temalarından bahsetmişken Monaco saatimiz var. Ona geçelim mi?
Var. McLaren'in e, kırkıncı yılı mıydı?
Şunu burada bırakalım hatta.
bin dokuz yüz yetmiş dört.
Monaco'da yani tag var.
Zannediyorum kırkıncı yılı iki bin on dört olduğuna göre.
Evet. Bunda kordonu gene çok hoş.
Evet. Bir lastik gibi.
Hı hı.
Pirelli havası var onun.
Evet.
Yani bu da hani görünce dayanamadığım şeylerden. Yani sonuçta şöyle bir durum oluyor. Hani bir limited edition deyince bir şeye insan biraz onları arıyor.
Evet.
Yani herkeste olan değil de hani biraz bana özgü olsun diye.
Evet.
bin dokuz yüz yetmiş dört McLaren'in Formula bir takımının kuruluşu onun kırkıncı yılı sebebiyle çıkmış bir saat bu. bin dokuz yüz yetmiş dört tane var. Onlardan birisi. Performanslı bir saat, onu söyleyebilirim. Şimdi açık söylemek gerekirse mesela Breitling'i bir ayar yaptırmak zorunda kaldım.
Hı hı. Hı hı.
Alır almaz bir hızlı gidiyordu.
Hı hı. Hı hı. Anladım.
Açmadılar ama hani o şey yapıyorlar ya işte.
Bir ayar çekiyorlar ona, evet onu.
Evet, bu, bu bundan hani hakikaten ilk günden beri inanılmaz bir performans aldım.
Hassasiyeti hep süper.
Her şeyi çok iyi.
Çok hoş.
Yani sürekli taktığımda da hani sapması falan hiç olmuyor. Ama benim için önemli olan hani limited edition olması ve yakışıklılığı, açık söylemek gerekirse.
Evet evet, beyaz kadın. Ben özellikle kordonunu çok beğendim.
Evet. Biraz da bu lastik kayışlarda bir süre sonra bir deformasyon, bir hani katılaşma oluyor ister istemez.
Deformasyon oluyor değil mi? Hı hı, evet.
Bu ayakkabılarda da vardır ya, lastik ayakkabılarda sürekli giymen lazım. Yoksa bir gün çat diye kırılır gider. Bunda da oluyor çünkü hani çok saat olunca da değiştirmek lazım.
Tabii.
Çok değil gerçi benimkiler ama gene de sonuçta hani sıra, bir ayda bir sıra geliyor.
Hı hı. Bu arkadan da aslında gene mekanizması gözüküyor.
Evet. Biraz koyu bir cam ama.
Koyu bir cam, direkt de yansıtmıyor bu arada arkadaşlar. Bir gizem katıyor bence.
Evet.
Şeyi de çok beğendim ben. İbresindeki aslında bu turuncu kontrast büyük ihtimal o McLaren'e zaten ithafen yapılmıştır.
Hmm. Olabilir.
Evet.
Panerai'ye vurulmadan önceki e, şeyim tagdı.
Tagdı.
Hastalığım tagdı.
Buradan aslında Mehmet Bey gene tecrübeli bir şekilde pası attı. <laughs> Panera'ya attı. Hangisine? Hadi şuna geçelim o zaman.
İlk, ilki o.
Evet, ilkine geçelim o zaman Mehmet Bey. Buyurun.
Evet. Bu bu da işte ilk görüş aşklardan biri. Yani Fuat'la beraber almıştık galiba, Fuat Aktay'la aynı gün.
Hı hı.
O yani şey al falan demişti yanlış hatırlamıyorsam. Otomatik aldı ama ben kurmalı saat de seviyorum.
Hı hı.
Yani hoşuma gidiyor.
Evet.
Galiba üç gün, yetmiş iki saat galiba bunun.
Üç günlük, evet.
Şeyden korkuyorum biraz hani kırarım falan diye mekanizmayı ama dinleye dinleye kırıyorum ama bunu sağ olsunlar işte yeni e, bir bakımdan da geçirdiler.
Zorlarım. <laughs>
Bunun da biraz bakıma ihtiyacı oluyor. iki üç senede bir gitmesi gerekiyor.
Hı hı. Anladım.
Değil mi? Öyle herhalde.
Yani aslında evet, yani eskiden iki yüz seneydi. Şimdi yeni nesil saatlerde bunu dört beş sene diyorlar.
Hmm.
Ama bir baktırmakta fayda var. Hani saatler oturuyorsa bir yağına falan bakılması gerekiyor, evet.
Evet, yani çünkü şey oluyor bazen.
Hı hı.
Bir katılaşma oluyor.
Evet.
Bu da çok bu çok güzel bir saat.
Kallavi bir saat bu. Büyük, büyük, büyük bir saat.
Yani bilmiyorum benim koluma çok uygun mu bilmiyorum ama çok iyi hissediyorum.
Uygun, çok uygun.
Uygun mu?
<laughs> Çok uygun. Biz, biz çok beğenmiştik zaten size gelirken.
İyi hissediyorum. Yani bu İtalyan e, aslında orijinal İtalyan değil mi?
Doğru, İtalyan bir marka ama Swiss made.
Yani senin yanında da ukalalık yapıyorum ama
Estağfurullah, ne demek ya, siz bayağı bayağı iyisiniz burada.
doksan üç galiba değil mi şeyi, halka açılması? Yoksa ordu mensuplarına
Ordu mensupları için. Aslında Mussolini de bu firmaya, onlar işte <laughs> ben girmek isterdim ama gene hani top, top bana gelmiş olsun.
öyle. Şimdi onlara girmiş. Ama yani ne yapsın?
<laughs>
Yani şey yani sonuçta bütün bu esasında mekanik gelişmeler ya askeri oluyor ya ulaşımla oluyor.
Askeri sebeplerden oluyor. Kesinlikle öyle. Aynen öyle.
Yani bütün markaların hemen hemen öyle bir bağlantısı var.
Tabii.
Bu İtalyan askerleri mesela şey de bu Vespa Piaggio da esasında İtalyan uçak fabrikası.
Doğru. Doğru. Çoğu şey oradan geliyor zaten. Aynen öyle.
Yani İkinci Dünya Savaşı'nda bombalıyorlar. Bir film var, onu da yeni izledim. Ee, paramparça ediyorlar fabrikayı. Adam ne yapsın? Sahibi var diyor motosiklet yapayım. Bu, bu da öyle. Yani İsviçreliler devralıyor.
Evet.
doksan üç galiba ilk e, şey.
Evet.
Ve o, o döneminkiler, o dönemin saatleri, şimdi soracaksın bana ne istersin falan diye muhtemelen. O şeylerden isterim bir tane yani. Sağlam bir tane bulsam doksan üç doksan dört.
Hı. Panerai.
Orada böyle çünkü bir, biraz daha zarif orada. Daha ince.
Daha ince, daha ince, lagları daha ince.
Evet. Ee, öyle.
Biraz daha bir kırılmaya daha yakın dayanıksız ama şey.
Ama zaten hani o da artık sahibi o değişti.
Bu kayış da değiştirmişsiniz galiba. Evet.
Bu orijinalinde böyle bir ahşap kutuda geliyordu. Artık öyle vermiyorlar.
Doğru. Evet.
Bir e, deri, çok güzel bir deri vardı. Onu bulamadım e, aynısını.
Bir de siyah.
Bir de siyah, evet, yazın denize girdiğim için e, ben saatle denize girmeyi <laughs> seviyorum.
Ben öyle hatırlıyorum. Ha, siyah silikon kayışlar. Evet. Ben gördüm bir tane postunuzda şey, yazın gene kolunuzda vardı. Ben dedim kesin Mehmet Bey aslında kullanıyor yazın.
Yırtıl, evet, bir de şey e, artık derisi yırtılmıştı.
Evet.
E, bir de yani gideyim alayım mı falan onu da bilmiyorum. Var nasıl olsa takıyorum diyordum.
Evet.
E, bunun çünkü kayışı da para yani.
Tabii.
<laughs>
Size o zaman bir tane Emre Leatherworks kayışı yapalım. Ne dersiniz?
Tamam.
İstediğiniz bir renk varsa lütfen söyleyin.
Teşekkür ederim.
Kayışların zaten efendisi <laughs> dediğimiz Emre'ye de buradan selamımız olsun. Size güzel bir kayış yapmak çok isteriz. Evet, bu zaten efsane bir dalgıç saati.
Çok güzel bir saat.
Burada kurma kolunun koruma tepesi var.
Evet.
Buradan kuruyorsunuz.
O da çok havalı, evet.
Evet evet, çok farklı. Kurma kolunu koruyor haliyle de. İşte bu ses, bu ses bizi yakalayan ses bu.
Şöyle. Aynen öyle.
<laughs> Aynen.
Çok seviyorum.
Zaten böyle sona geldiğinde böyle ittiremediğinizi anladığınız zaman orada bırakmalısınız Mehmet Bey zaten.
Evet, bir kasıyor. Yani yok ama ben alırken şey demişler, on tane çevir yeter dediler. Herhalde benim kıracağımı düşündükleri için.
<laughs> Yetmiyor, yok.
Yetmiyor on tane, daha fazla.
Bayağı, bayağı bir götürmesi, gitmesi gerekiyor ama çok hoş.
Daha fazla. Ya bu hakikaten Luminor güzel bir saat.
Çok maskülen bir saat. Evet, evet.
Seviyorum. Radiomir'i de seviyorum. Onu da
Evet, evet. Onu da şimdi aslında buradan da ona geçelim.
olur.
Tamam. Paslar güzel. İlk defa böyle <laughs> paslar geliyor. Normalde ben yaparım tecrübe.
Kurgulanmış şey.
Kurgulanmış şekilde geliyor ama tuzaklara düşmeyeceğim. Yani Mussolini de bana bana söylettirdi Mehmet abi.
Ama öyle yani şey e, bu yani böyle yapacak şey yok.
<laughs> Tecrübe böyle bir şey. <laughs> Böyle bir.
Zaten saat saatin bu kadar ilerlemesinin sebebi çoğunlukla denizcilik.
Doğru. Aynen öyle.
Yani yeni teknolojiler.
Burada da gene güzel bir saatimiz var.
Bu da çok yakışıklı hakikaten. Bu biraz daha e, e, evet, beyaz on sene önce bir tane vardı beyaz.
Evet. Farklı bir kadranı var bunun Mehmet Bey. Beyaz.
Galiba Illuminor'un bir beyazı vardı.
Hı hı.
Yanlış yanlış bir şey söylemek istemiyorum ama şimdi hani biraz renklendi şey Panerai'de.
Evet. Doğru, doğru söylüyorsun. Hı hı. Doğru.
Bu da esasında bunun bejini gördüm.
Hı hı.
Ee, acaba mı dedim. Bir düşündüm. Esasında almamaya karar verdim ama satan arkadaş sağ olsun. İyi bir satıcı.
<laughs>
Ta- güzel taciz etti beni.
Şey, Panerai butikten mi aldı?
Evet evet o gün çok şey bir arkadaş, iyi bir arkadaş sağ olsun.
Evet. Evet, evet.
İyi bir satıcı yani. Aradı ya şöyle yapalım böyle yapalım. Dedim lacivert ya da beyazı olabilir, bir geleyim bakayım.
Evet.
Sonra bunu taktım, baktım oldu.
Ya lacivert herkeste var aslında. Beyaz bence farklı olmuş.
Yok beyaz çok iyi, beyaz çok iyi.
Farklı olmuş. Dikkat çekmiş yani.
Beyaz güzel. Bir de bu hani ceketle falan da iyi giden gider.
Hı. Değil mi? İyi gidiyor. Bir de şey, bununla kıyasla daha haliyle Radiomir birazcık daha böyle görsel, <laughs> birazcık daha böyle estetik, daha böyle şey duruyor.
Ee, evet biraz daha estetik duruyor. Bunun daha böyle bir yani şey cip estetiği, kamyonet estetiği var bundan.
Değil mi böyle? <laughs>
Öyle iyi bir kamyonet Amerika'da vardır ya çok.
Aynen. Şey, truck gibi.
Onlar gibi bu, bu, bu biraz daha şey evet.
Bu birazcık daha nispeten. Evet evet. Bu böyle Arnold Schwarzenegger tarzında, böyle Sylvester Stallone tarzı.
Öyle biraz evet. Biraz sert. Buyurun.
Bu da, bu da çok hoş bir saatimiz Radiomir. Ya ilk başta da beyaz kadran çıktığında Mehmet Bey biz biraz şey yaptık ya, Panerai, beyaz kadran falan filan dedik ama patlattı, şimdi zor bulunuyor hatta.
Olur mu değil mi?
Hazır sizden yönü almışken biz devam edelim aslında. <laughs> Güzeldi. Seven Friday mi gitsek? Hadi Seven Friday gidelim.
Patron sensin.
Estağfurullah. Bu arada Mehmet Bey'in bir Seven Friday olduğunu bildiğim için ben de kendi Seven Friday'imi getirdim.
<laughs> Bu tamamen televizyonda iyi dur, durur diye alındı.
<laughs> Amacı da belli olmuş oldu.
Ee, yani amacı o, bu öyle. Yani bunlar öyle.
Evet.
Birkaç tane saatim öyle.
Ki öyle de oldu. Bize hep bu saat soruldu arkadaşlarımız tarafından.
Şöyle çünkü hani bu benim sevdiğim standart diyebileceğimiz, kendi standardını ortaya koymuş saatler herhalde çok görüldüğü için benzerleri de çok var. Yani şunu uzaktan gördüğün zaman hani bir Japon saati de zannedebilirsin.
Hmm, hmm. <laughs> Olabilir.
Bilmeyen için söylüyorum.
Evet, olabilir.
Dolayısıyla çok ilgi çekmiyor ama bu tip bir şey taktığın zaman yıkılıyor ortalık.
Hı hı. Dikkat çekiyor. Aynen öyle.
Çünkü hani şekli, rengi, bir de ekranda görünmeyle burada görünme aynı şey olmuyor. Yani ekran mavisi diye bir şey var, buradaki ayrı.
Kesinlikle öyle.
Mesela şunun yeşilini, yani şurada bizim şu anda bakarak hissettiğimiz şeyi ekranda aynı şey olması mümkün değil.
Evet. Tabii. Aynen. Ya video öncesinde hatta ben rica etmiştim. Size siz resim attınız.
Evet.
Ben hangi modeli diye bir şüpheye de düştüm, yalan değil yani.
Şu, şunun, şunun yaşattığı şey.
Bambaşka bir şey oluyor. Yeşili bambaşka.
Ama bunu televizyonda, ekranda bunu, ama bu başka bir şey oluyor.
Şimdi biz onu vereceğiz. Direkt belli ediyor. Kasası da mavi olduğu için.
Bambaşka bir şey oluyor yani. Hatta şey bir arkadaş şey demişti, abi sürekli ona bakıyorum, sana dinlerken o konuşuyormuş gibi geliyor falan dedi.
<laughs> O konuşuyor.
E, dolayısıyla onun için tercih edildi.
Evet.
Bu da çok rengi vardı.
Evet.
Bunu da kanyondaki neydi? Hangi?
Tevfik Aydın, Tevfik Aydın'dan mı aldınız?
Tevfik Aydın'dan aldım evet. Çok rengi vardı. Birçok rengi vardı. Gittim geldim bir sarıyı düşündüm. O ara Erman Toroğlu sarı bir saat takıyordu. Dedim şimdi aynı şey olacak.
<laughs> Evet, evet.
E onu düşünüyorsun mecburen.
İskelet kadran görünümü de çok hoş.
Yok yok her şeyi çok estetik.
Evet, evet, evet.
Çok estetik.
Ama okunabilirlikle ilgili sizin...
Onu söylemeyeyim dedim ama.
<laughs> Söyleyeyim, söyleyeyim. Ben, bu sefer de ben pas atmış olayım.
Yani esasında saat dediğin şey yani telefonu alıyorsun bakıyorsun yani o, o değil bu hani Bir çeşit hani bilezik takıyorum ama bir işlevi var.
Evet. Bir zamanda okuyayım. <laughs> Bir yandan yaşarız.
Bir işlevi var yani aslında öyle.
Evet.
Çok yani her şeyle de oluyor. Halbuki riskli ama ben genelde mavi beyaz giydiğim için oluyor, yakışıyor.
Hı hı. Evet.
İyi, iyi bence. Belki biraz bana büyük ama önemli değil.
Yani fo- Yo yo bence değil.
Yapacak bir şey yok yani.
Fosfor olsaydı birazcık daha iyi olur demiştiniz. Yani oku, okunabilirliği daha iyi olsa demiştiniz.
Evet, neden atmamışlar acaba? Pahalı bir şey mi oluyor? Çok mu pahalı?
Şu an pahalı oldu. Yani aslında kaçtı?
Hmm.
bin frank falan civarındaydı. Ya gene aynı aslında. Döviz aynı. Saat o zamanlardan iki bin T L'si şu an altmış bin yetmiş bin T L oldu.
Evet. Diğer renklerinde bu şey yok.
Hı hı.
Ee, karmaşa yok.
Hmm.
Yani seninkinde mesela açık gözüküyor her şey.
Benimki evet gümüş. Hı hı.
Bu mavi siyahta orada bir, bir şeyi eksik yapmışlar.
Hı hı. Sanki turuncusu da vardı diye hatırlıyorum o zaman. Çünkü bunlar ilk vardı.
Vardı doğru.
Evet, bunlar ilk serisiydi diye hatırlıyorum çünkü.
Vardı. Vardı vardı. Yok yok bir bayağı, evet evet aynen öyle.
Değil mi? Kocaman bir kutuyla geliyor böyle efsane. Onu kutuyu da küçültmüşler şimdi <laughs> masraf diye büyük ihtimal.
Öyle mi?
Ama ya ahşap bir kutusu var.
Ahşap bir kutu.
Ama Mehmet Bey yani ben bir Panerai saat taktığım zaman yani neredeyse hiç ilgi almıyorsa bu Seven Friday'i ne zaman taksam soruluyor. Yani öyle bir etkisi var arkadaşlar.
Kesin. Kesin öyle.
Japon mekanizması var. İsviçre bir marka ama e, Japon bir mekanizma kullanıyor. Bence çok hoş. Şey de çok hoş bu arada. Bu kordondaki iplikler falan filan.
Evet öyle.
Okey. Burada farklı gene aslında çok hoş başka bir saatimiz var.
<laughs> Bunu aslında eşime aldım. Açık söylemek gerekirse. Yani bir tane vardı benim.
Evet. Evet.
Çok beğenmişti. Hoşuna gitti. Bir yılbaşı ya da doğum gününde onu aldım. Bu Meistersinger. Alman e, tasarımcısı ama İsviçre saati. Değil mi? Yanlış söylemiyorum.
Doğru doğru yok yok.
Zaten orada Alman, İsviçre, Avusturya, İtalya bunlar birbirine iç içe geçmiş milletler. Çok da şey yapmamak lazım yani.
Aynen. Sınırlar da aynı.
Tabii canım yani bundan yüz sene evvel İtalya, yani İt, Avusturya İtalya'nın Trieste'ye sahipti falan yani.
<laughs> Yani,
O iç içe çok iç içe geçmiş.
aynen öyle. İç içeler zaten aynen.
Ee, İsviçre'de hani sonuçta Almanca konuşulan büyük çoğunluklu bir ülke. Gereksiz bir tarih ve coğrafya dersi oldu. <laughs> Çok, nasıl söyleyeyim, çok zarif bir saat bu.
Çok efsane. Kesinlikle öyle.
Çok çok zarif bir saat. Tabii bu kadran boyu erkekler takmıyor. E, eskiden ben çocukken takarlardı.
Du. Evet.
Yani ben çocukken takar, dedeler tak, takarlardı.
Tabii otuz dört milimler, otuz altı milimler Mehmet Bey.
Aynen. Sonra kalktı o, daha büyüdü.
Büyüdü, büyüdü Panerai tarzı.
Şimdi yeniden buna bir dön, dönüş var.
Gene bir kesinlikle öyle.
Ben şunu takınca da bir anda kendimi bin dokuz yüz otuzlara ışınlanmış gibi de hissediyorum açık söylemek gerekirse. Yani hiç.
Şu an bence hiç sırıtmıyor. Tam da tam oturuyormuş gibi oluyor yani.
Tabii tabii. Yok benim bileklerim incedir biraz zaten.
Evet. Evet, evet.
Çok güzel. Ara sıra takıyorum bunu ama asıl Meistersinger'im orada.
Buradaki var. Evet.
Çok çok hoş bir saat.
Bunun kadran rengi de çok hoş, çok klasik gösteriyor.
Evet, ikisi de benzer zaten. O biraz daha koyu.
Tabii. Bunda birazcık daha fonksiyonelite var tabii haliyle.
Evet. Bu tabii bir özelliği var.
Kronograf özelliği var.
Sen onu anlat istiyorsan. Meistersinger'lerin diğer saatlerden.
Ha tabii yani tek ibresi var arkadaşlar.
Evet.
Zamanı aslında dakikayı ve saati bu tek ibre sayesinde gösteriyor.
Dolayısıyla zor.
Okuması çok zor.
Okuması zor.
Gene, gene okuması zor bir saat seçmişiz ama dikkat çeken şık. Bir de bu aslında beş dakikalık zaman dilimlerine bölünmüş şekilde. Dolayısıyla o ibreyi gördüğünüzde işte biri kaç dakika geçtiğini o zaman aralıklarıyla görebiliyorsunuz. Meistersinger sizin dediğiniz gibi aslında kurucusu Alman.
Bir de e, müzik meraklısıymış. Bu Fermata denilen aslında bir müzik terimden esinlenerek logosunu yapıyor.
Evet, doğru.
E, yeni bir markada diyebiliriz ama ona rağmen vintage görünümlü saatler üretiyor. Klasik görünümlü. Ben çok seviyorum.
Ben de.
Ülkemizde de çok seviliyor.
Evet.
Hatta Mehmet Bey bir ara biliyorsunuz bizde damat konsepti diye bir şey var.
Hı?
Bu sizin gittiğiniz mağazaya ben hep arkadaşlarımızı gönderiyorum damat saati. Hepsi bunu alıp çıkıyordu.
E çok zarif çünkü yani bir smokinle de olur, yani takım elbiseyle de olur.
Yani evet evet. Evet evet. Klasik görünümlü olduğu için kesinlikle. Sizde de bir özel güzel bir modeli var şu anda.
Evet, ben zaten hani o dönem bilmeden bunu görüp böyle bir saate ihtiyacım vardı. Yani takım elbiseyle takılacak bir saat arıyordum. O dönemde galiba bunu ne zaman aldım ben? Herhalde bir on beş senesi var. O dönemde böyle saatlerde bir şey oldu. Ne bileyim böyle bir ekstravaganza, herkes böyle acayip acayip saatler yapmaya başladı.
Farklı saatler başlıyor.
Bu da tam tersi bir yöne gidiyordu.
Evet.
Dolayısıyla hani çok da düşünmeden aldığım bir saat.
Hı hı.
Açık söylemek gerekirse paranın alım gücü de yüksek olduğu bir dönemde bu tasarımda bir saat içinde çok uygun bir fiyatı vardı.
Tabii işte o yüzden dediğim gibi insanlar giriyordu, başka hiçbir marka almıyordu.
Evet. Aynen.
Direkt bunu alıp çıkıyorlardı.
Yani kaliteli belli çünkü hani anlıyorsun ya, onu tutmucu bile anlaşılıyor şu yani.
Hı hı.
İki, iki dakika tuttuğun zaman ısınıyor mu ne oluyor falan.
Hakikaten öyle. <laughs> Kalite koktuğu belli oluyor diyorsunuz.
Yok yok, kaliteli, her şey kaliteli.
<laughs> Evet.
Ee, şey işte yani gidiyorsun şimdi marka vermeli mi bilmiyorum. Bir tane bir al, hani param var ama çok da yok.
Verin verin lütfen. Hı hı. Hı hı.
Gidiyorsun bir Alman arabası alıyorsun ya.
Evet.
Yani benim başımı ağrıtmaz bu. Şeyi de güzel gibi.
Diyorsunuz aynen gibi.
Aynı mantık.
Aynı kronograf bu sefer.
Evet.
Evet. Oradan basınca da kronografla çalışıyor.
Güzel bir mekanizması var. Sesi de güzel.
Evet. <laughs> Sesi de güzel.
Ama onlar çok önemli. Anladın mı?
<laughs>
Güzel yani.
Evet,
Bunlar işte erkek dediğin oyuncak işte.
bizim oyuncağımız mı böyle eğleniyoruz arkadaşlar, görmüş oldunuz.
Yani arabalarla düt düt yapamayacağımız için <laughs> arada çıkarıp şunun sarısına bakıyorum.
Nasıl eğlendiğimizi gördünüz. <laughs> Yapamıyoruz. Bak sesi böyle şöyle güzel geliyor falan. <laughs> Ama sarısı güzelmiş falan.
Sen işte o yani.
Zaten işte çok çok iyi ustalarımız, saat meraklıları bu saatin aslında durumunu, kondisyonunu kulaklığını yansıtıp saatin mekanizmasını anlıyorlar.
Değil mi? Anlıyorlar, anlıyorlar.
Evet. Burada da rotorunda gene Meistersinger logosu işlenmiş ki bence o zamana göre zamanının ötesinde saatlerdi bunlar.
Hmm.
E, fiyatları gene uygundu. Şimdi tabii birazcık nispeten şey oldu.
Öyle mi?
Biraz dolar kurundan <laughs> dolayı. Çok da yani alternatif de yok. Soruyorlar, bir iki tane marka yaptı böyle tek ibreli ama zaten artık tek ibre denince bence bu Meistersinger diye alınıyor diye biliyorum.
Katılıyorum.
Evet, sona bıraktık ama sonra kız <laughs> şey kayınpeder demesin diye sonra.
Ya o benim kayın,
<laughs>
kayınpederin hediyesi o. Benim öyle bir adet var. Evle, ev, damat evle, evlenir, evlenirken düğün hediyesi.
Evet, damat saati de demişken şöyle açayım ben de. Karşı tarafa <laughs> tek bir kere <laughs> hakkımız var.
Evet.
Şey Yapabil saldırabileceğimiz.
Bu işte yani esasında hani işte de, demin dedim ya filmlerden falan gördüğümüz saatler, onların biri Monaco, Tag'ın bu küçük kadranlısı, bir de büyüğü var bunun, kronometreli.
Evet. Doğru, aynen. Ku- ku- aynen.
Bu işte esasında benzer bir kadran boyu.
Hı hı.
Bu da biraz eskiyi andıran. O dönem böyle bir şey yaşıyordum ben. Hani bir nostaljik bir dönem yaşıyordum.
Hı hı.
Yani sordular bana ne tercih edersin diye.
Evet.
Saat alacağız marka diye. Ben de direkt bunu söylemiştim.
Vintage havası olsun istediniz.
Vintage havası.
Evet, çok hoş.
Esasında ilk benim pahalı diyebileceğim saat bu.
Bu çok hoş. Bu Steve McQueen de filmde kullandığı tek Monaco.
Evet, biraz bir sorun çıkarıyor bana ama olsun.
<laughs> Ona bakacağız artık.
Yapacak, yapacak bir şey yok.
Evet.
Arada bozuluyor, götürüyoruz, düzeltiyorlar, bir daha bozuluyor falan. Bir şeyler.
İlk kare kronograf saat diye geçiyor.
Hmm.
Bu arada bazen kare saatlerden sıkılınır deriz. Siz hiç sıkıldınız mı bu saatten?
Yok.
Yok değil mi? Çok keyifle takıyorsunuz.
Takıyorum.
Koleksiyon niteliği olan da bir e, saattir bu.
Evet, güzel bir saat. Çok güzel bir saat.
Vallahi, vallahi şanslıymışsınız.
Şeyini sevmiyorum o kadar. O büyük kadranlı kronometrelisini sevmiyorum.
Hı. Bir, sevmiyorsunuz. Bu daha şey.
Bizim Ercan, Ercan Taner de var o.
<laughs>
O da onu bu alır onu al filan diyordu bana.
Derken şey. Peki.
Ben bunu tercih ediyorum.
Peki Mehmet Beyciğim bir e, hedef saatiniz var mı acaba?
Uf, zor bir soru bu. Esasında demin söyledim. Yani şeyler falan hani benim öyle ben anormal pahalı saatler, yüksek markalı, şimdi ismini vermeyeyim, saatlerle pek bağım yok.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Yani o benim için çok fazla bir şey ifade etmiyor. Ama yani hakikaten Panerai'nin çıkardığı saatlerin yüzde seksenini alabilirim.
Hı. Okey.
Yani hedef herhangi bir işte pike alayım bir tane falan değil ama ya da işte Rolex'in bilmem nesini alayım değil.
Anladım.
Rolex zaten hiç yok bende.
Evet.
Ya kusura bakmayın, hiç hoşlanmadım, <laughs> hoşlanamadım yani, bilmiyorum.
Ya bu zevk meselesi tabii.
Evet tabii canım.
Yani çok seveni var, çok sevmeyeni de var sonuçta.
Ee, çok seveni var tabii yani.
Evet.
Bir de o kadar çok herkes peşinde ki.
Yani, evet. Bu da belki etkiliyor da olabilir sizi.
Ya Çin'de herhalde bir, bir, bir milyar tane falan vardır.
<laughs> Var, doğrudur.
<laughs>
Çinliler zaten bu pro <laughs> girme diye proları bile bitirdiler biliyorsunuz. Küba, Küba prolarını.
Evet evet. Evet evet çok Uzak Doğu çok meraklı.
Kalmadı dünyada. Evet.
Şey Arabistan Yarımadası çok meraklı.
Evet.
Ben Panerai benim için başka.
Bize gelemiyor. Siz bir tam bir panelistsiniz gibi gözüküyor.
Ben benim için başka. Evet.
Aynen. Çok hoş. Vallahi biz dediğim gibi ekranlarda görüyorduk. Biz birebir de burada görebilme şansımız oldu. Güzel de oldu bence.
Bilmiyorum kaç puan veriyorsun? Bu hadi ya.
on üzerinden on bence. Aynen. Yani sizin bir kere meraklısısınız yani her saatinde böyle detaylarını da aslında biliyorsunuz. O da çok kıymetli benim için.
Ufak tefek canım.
Yok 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 çok çok önemli. Bence şey bir de çeşitlilik çok güzel Mehmet Bey.
Hmm.
Yani en çok onu sevdim diyebilirim.
Yani e, mesela ayakkabı tek markadır bende.
Hı hı.
Mutlaka bir tane ayakkabım var.
Hı hı.
Gömlek tek iki markadır.
Evet.
O anlamda müdavimim ben.
Heh.
Yani gittiğim restoran da aynıdır. O, sen pantolon da aynı marka. Çünkü rahat ediyorsun. İyi hissediyorsun kendini.
Aynen biliyorsunuz. Emin olduğunuz bir markayla.
Evet.
Aynı ben de aynı şeyi tercih ediyorum.
O öyle giderim ama saatte birkaç tane var.
Kıyafette de. Evet. Saatte sizin gördüğüm ya zevklerim zaten <laughs> aynı belli oluyor burada. Bir tek renkleri farklı. Bir de şey siz görsel beğeniyi de tabii mecbur önemli.
Abi işte ekran işi.
Hı.
Yani tabii tabii.
Ekranda herkes ona bakıyor. Ne giydiniz? Sakalın tıraşınıza bakıyor. <laughs> Şeye kıyafetine.
Aynen. Ya ekranda ol, işim böyle olmasaydı mesela birkaç tane saati almazdım.
Tabii. Evet.
Onu söyleyebilirim.
Öyle mi? <laughs> Arkada gardırobun markasını bile soran olabiliyor bazen. <laughs> Mehmet şey yapıyorsun.
Oluyor oluyor tabii. Oluyor.
Vallahi biz çok keyif aldık. Umarım tekrar da sizi görebiliriz kanalımızda.
Eyvallah. Bir şey soracağım sana.
Buyurun.
Bizim niye şöyle güzel sağlam bir markamız yok ya?
Var.
Ama ya güzel. Sen bir şeyler bir çalışıyorsun.
Bir şeyler yapmaya çalışıyorsun.
Onu biliyorum.
<laughs> Devamı, devamını inşallah devamını getir.
Yani inşallah devamı gelir. Şeyi anlamıyorum mesela bu kadar üniversite var ülkede. iki yüz küsur tane üniversite var. Bir tanesinin rektörü ya kardeşim bizim üniversitede şöyle bir şey yapalım diye aklına gelmiyor mu ya? O kadar büyük bir piyasa ki bu.
Evet, evet. Çok güzel soru. Bu arada ilk defa bana soru soruluyor <laughs> kanalımda. Bu da çok hoşuma gitti. Evet.
Ne bileyim yani her öyle mi?
Şimdi şöyle var. Aslında bir okulumuz var. Saatçilik okulu var. Ee, Bursa'da.
Hmm.
Ee, ama çok biraz butik haliyle bir şeyler yapmaya çalışıyorlar. Şöyle bir sıkıntı var. Biz parça üretmiyoruz Mehmet Bey. Yani dolayısıyla hep yurt dışına... E, hı?
Peki, ama o zaman yani ben, el yapımı da olabilir.
Hı. Tabii el yapımı da olabilir.
Yani çünkü şeyler falan varmış bildiğim kadarıyla.
İşte hı.
Eskiden
Bazı, hı. Bazı master watchmaker'lar deniliyor.
tabii tabii Türkiye'de hani böyle Mevlevi tekkelerinde falan yapılırmış galiba.
Evet evet. Tabii. Öyle öyle doğru. Ya aslında master watchmaker denince bu kişilerin saat de yapabilmesi yeteneği olan kişiler bunlar.
Evet. Şunu söyleyeyim sana. Mesela bir tane bir usta yetişse, yetiştirsek, adam elle yapsa saati ve o saati yapması üç yıl sürse, yüz bin tane saat yapmaktan daha fazla para kazanır.
Tabii tabii. Hı hı. Hı hı. Hı hı. Hı hı. Evet. Satar, satar. Doğru, doğru. Var öyle ustalarımız var bu arada.
E öyle oldu yani.
Var.
Oraya yüklenmek lazım bence.
Var. Ama işte Mehmet Bey geliyor, ne için geliyor? Kayış için değiştirmek için geliyor insanlara.
Ha.
Pil değiştirmek. Çünkü artık bu biraz ekonomiyle de alakalı olduğu için öyle sıkıntımız var.
Öyle tabii.
Yani o ustalarımıza türbülon saati gitmiyor ki maalesef.
Doğru.
Yani o yüzden artık eskiden çok güzel bir sektör varmış burada.
Öğrenmek de zor.
Sonuçta devlet demiryolları için işte Zenit saat üretiyormuş, işte Omega saat üretiyormuş.
Vardı vardı.
Çünkü burada bir pazar varmış. Şu an saatlerde İstanbul bile yazmıyor dikkat ederseniz. Niye yazmıyor?
Doğru maalesef.
Çünkü burayı pazar olarak görmüyor haliyle. Biz dediğiniz gibi bir şeylere boğuşmaya çalışıyoruz. Hedeflerimiz, kendi markamızı bir çıkardık ama hedeflerimizden biri de o bu arada.
O İnşallah olur. İnşallah olur.
İnşallah olur. Zor, zor bir yoldayız ama bakalım, inanmak lazım.
Öyle.
Çok memnun olduk. Çok teşekkür ederiz.
Ben de.
Gene görmeyi çok isteriz.
Hemen takayım, hangisi takayım?
Yani, <laughs> hangisi Breitling gene bırakmıyor. Evet arkadaşlar.
Seviyorum, yapacak bir şey yok.
Seviyoruz. Evet arkadaşlar, bugün çok özel bir konukla birlikteydik. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Abone olmayı da lütfen unutmayın. Çünkü bu bizim yeni videolar çekmemiz için aslında bizi motive eden en önemli şey diyebiliriz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Ciao ciao.